Ben çok seviyorum. Öyle mi? <laughs> Evet, burada da yapalım. Biberiye var. Aldınız mı biberiye bir tane? Malzemeleri saymaya başlayacak olursak, dana dilimiz var burada, erkek dana dili. Birkaç diş sarımsak, tuz ve soğan. Salatasını da yapacağız. Söğüşünü de yapacağız. Onun haricinde sarımsaklı tereyağlı dana dilimizi alacağız. Suyumuza ekleyeceğiz. Birkaç diş. Bir baş soğan, yarım baş soğan daha doğrusu. Biraz tuz. Pişmiş bir şekilde alabilirsiniz. Biz şu an bunu ocağa koyacağız. Üç buçuk saat pişecek. Piştikten sonra sunumuyla birlikte beraber olacağız. Dana dil, e, seksenli dönemlerin sonu, doksanlı dönemlerin başı, e, daha çok rağbet gören ve daha çok restoran mutfağında yapılan, hem ara sıcak olarak değerlendirilen, sunulan, hem soğuk meze olarak söğüş şeklinde sunulan yöresel lezzetlerimizden bir tanesidir. Şu an için pek fazla e, yapılmıyor diyebilirim. Neredeyse hiç yok. E, Antakya'da ya Hatay'da yapan bir iki yer var. Onun haricinde hiç kimse yapmıyor. Hem zahmetli hem unutulmaya yüz tutmuş yemeklerimizden, lezzetlerimizden bir tanesi olduğu için bizim amacımız da zaten hem geçmişte unutulmaya yüz tutmuş yemekleri burada tekrar e, sizlere sunmak, hem e, Hatay mutfağını genel olarak tanıtmak, yeni ino- inovasyonlarla sizlikte, sizlerle birlikte e, olmak en büyük amacımız ve hedefimiz. Zengin mineral ve vitamin değerine sahiptir. Hücrelerin yenilenmesini sağlar. Cilt sağlığını korumada çok önemli bir etkiye sahiptir. Bununla birlikte dana dilimiz yemekleri tamamlayıcı bir özelliğe sahiptir. Mide ve bağırsak enfeksiyonlarını önlemede çok önemli bir etkiye sahiptir. Ee, onun haricinde genel olarak çok faydalı ve lezzetli, aynı zamanda lezzetli bir üründür.
Unutulan lezzetleri bölgeye kazandırmaya devam ediyoruz. Bugün şefimiz e, uzun zamandır Hatay'ın restoranlarında yapılan, evlerde yapılması meşakkatli olduğu için restoranların vazgeçilmezi haline gelen ama zamanla zahmetinden dolayı yapılmayan e, kiremitte sarımsaklı dana dili e, yapmamızı buyurdu.
Kesme şekli ve e, soyma şekli çok önemli.
E, Hatay altı yüz yemek çeşidiyle gastronomi şehri ilan edilmişti. Ama bizler UNESCO Hatay Gastronomi Evi olarak e, dört yüzün üzerine çıktık. E, unutulan diğer tüm lezzetleri araştırmaya, bölge halkına sormaya, nenelerimize, teyzelerimize sormaya devam edeceğiz. E, bu konuda bizlere yardımcı olmak isteyen herkesi bekleriz, memnun oluruz. Kapılarımız herkese açıktır. Teşekkür ederiz. E, amacımız e, altı yüz yemek çeşidini e, tüm Hatay, Türkiye ve uluslararası e, boyuta çıkartmak.
Kesme şekli ve e, soyma şekli çok önemli.
Şu an dilimiz pişmiş bir şekilde. Yalnız buradaki en büyük püf noktalardan bir tanesi tabii ki soyulma aşamasıdır. Şöyle çok rahat bir şekilde soyuluyor. Biraz tereyağı ekleyeceğiz. Şöyle soyduğumuz dana dilleri. Şunu da
Sarımsak.
ikinci kire-, kiremitimiz sarımsak, pul biber ve tereyağı eşliğinde pişecek. Kimyon ve tereyağı eşliğinde pişecek. Şöyle biraz kimyon ekleyeceğiz. Bu şekilde kiremitte hazırladığımız dana dillerimiz ara sıcak bir şekilde fırında pişecek. Daha sonra dillerimizi bu şekilde.